Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız ve bu benim ilk videom olacak. Serilerimiz olacak. Önce Brawl Stars, Minecraft yani gidiyor öyle Among Us falan. Şu anda haritamız işte okuyamadığım bir harita böyle. Bunu böyle bir haritada oynayacağız ve bugün. Şu an bununla Colt'la Brock'la falan oynanır. Biz bakalım Colt'umuzu 15 rütbe yapabilecek miyiz? Çok zor ama umarım olur yani. Bakalım. Şu an internet sıkıntısı olabiliyor. Evet. Tick var, Dynamike var. Çok sorun. Keşke atıcı bir karakter alsaydım da. Dynamike sorun. Ve evet atıyor. Hayır. Hayır. Yanlışlıkla gittim. Aa, yanlışlıkla gittim. Çıkalım. Artı 3 kupa aldık. Bir de oynayalım. Tabii bu şans yanınızda Dynamike ya da Tick geliyorsa o zaman bitmiş olabilirsiniz Colt'la falan olursanız. Gelmiyorsa mesela bana Barley geldi bak. Ve hemen bana saldırdı. Şu Barley şu öldürelim. Şu Colt'u da öldürelim. Aa, yanlış koştum. Hayır. Hayır. Barley'lerin saldırısına uğradım şu anda var ya. Yine 4, yine 4 alıyoruz. Bu sefer hadi değiştirelim. Dur. Bunda çift olabiliyor muydu lan? Yok, olmuyordu. Tek oluyor. Çift yapalım. Bunu da oynayalım. Colt 15 rütbe yapmaya çalışacağız. Bugünkü challenge'ımız bu olsun. Hadi. Hadi bakalım. Yanımda Tara güzel. Tara onu aldı. Yani ortaya gidelim diyorum da. Böyle. Laz Kopat mı lan o? Laz mı? Tabi Laz'ı bilenler belki birileri vardır. O da Brawl Stars. Adı Laz Ali. Laz Kopat olabilir yalnız. Uf. Spike'lar var. Ay, nereden bildin? Kaç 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 kaç. Ay. Sıkıştım. Tara ne yapıyorsun? Tara bıraktı beni. Ne yaptın Tara? Tara bıraktı beni ya. Böyle bir şey var mı? Tara beni bıraktı resmen. Sattı gibi bir şey yani. Hani tek hesaplaşmada arkadaş oluyorsunuz. Sonra satmak var ya, onun gibi bir şey yani. Hiç oynamadı. Shelly var yanımda, güzel. Shelly ona da alsın, ben bunu da alayım. Ve ben bunu kırdım. Şimdi gidelim bakalım. Amber. Burada biraz sıkalım.
Sıkalım Amber'a. Amber duruyor. Ölür mü? Hadi be. Oraya gidecek sandım. Hayır, nasıl öldürdü? Öldür onu. Aferin. Nasıl öldürdü beni ya? Keşke yanına gitmeyeydim. Yükler de gitti. Olsun. Şöyle şey yapabiliriz. Evet. Doğuyorum. Doğdum doğdum. Ah be, nasıl öldü gelmedi. Sıkıyorum ve öldürdüm. Colt var. Ve ultili. Sıkabilir hemen. Ay, yanlış çıktım. Değdi mi? Değmedi. Burada da ailemiz oldu. Bakıyorum da şurada mıydı? O Colt. Bakıyorum. Şuralarda hep birilerini kesiyorlar. <clears throat> Ve lan nasıl değmez? Şeli'ye sıkacaktım. Yanlışlıkla. Oy, nasıl ya? Bana nasıl geliyor ya? Ulti. 7 kupa aldık olsun ama yani şaşırdım nasıl geliyorsa. Tekrar oyna diyelim bakalım oynayacak mı? Oynamadı, tamam olsun. Ve evet başlıyoruz. Ve 4 dakika olmuş. İyi geçiyor zaman. Tamam başlayalım. Yanımda Edgar var. Edgar bakalım şuralarda birisi var mı? Frank'in de Streisand var. Buradan ben uzaklaşayım. Edgar sen git ona. Adam Edgar. Tabii kız da. Yani oynayıcı belki adamdır. Surge var. Işınlandı. Aksesuarını kullandı. Ve evet öldürdük. 24 ton kola öldürdük. Sıktım. Nasıl ya? Olsun. Oh. Öldürdük, hayır. Hayır seni oğlum. O yükleri sana aldırmayacağım lan. Öl. Ben ne yapacağım ya? Düşünüyorum da. Hayır. Hayır. Ah be, ultiyi tam sıkıyorum. Aha, arkadaşım geldi. Kaç kaç. Ne yapıyorsun? Öldüm, ne yapıyorsun ya? Edgar ne yaptı? Kaçaydın orada daha iyiydi. Ve 15 rütbe yapacağız. Vallahi koltuğumuzu oyna diyoruz. Farklı haritalarda oynayacağız. Bundan sonra yaparsak 15 rütbe farklı haritalarda oynarız.
Evet. Gelmedi. Edgar'a sıkıyorum. Şurada Nita'lar var. El Primo'yla. Colt şuradan geliyor. Ya. Nasıl değiyor orada duvara? Nasıl? Sıkacağım diyorum da. Hayır. Ah, hadi lan. Yapma ya. Üçüncü mü olduk? Herhalde artı 2 kupa. Hayır olamadık, hadi bakalım. Olacağız. İnanıyorum. Challenge'ımız bu. Ve 6 dakika gitmiş. Bayağı bir gitmiş. Hala yapamadık. Hadi bakalım yapacağız. İnanıyorum. El Primo var, güzel. Sen şunları al. Hangisini alacaksın? Tamam. Sen onu al. Bu arada yarın falan kardeşim var bir tane. 7 yaşında. Onunla da oynayacağız yarın. Yani onlarla, kardeşimle de bir sürü seri çekebilirim. Sakın kaçırmayın. Bu arada nasıl kaçtı? Hayır ben öyle mi sıktım ya? Az sıkacaktım. Parmağımı kaydıramadım. Bir de neyse bekleyelim burada. İki hesaplaşma gelene falan kadar. Heh, geldi. Primo sen de al bakalım. Colt'u dalma, uzaktan vuruyor, görmüyor musun ya? Müsaade olacaklar. Neydi söyleyemedim. Ay yanlışlıkla sıktım. Hadi bir iki kalsın, hesaplaşma olsun. Bak. Hadi. Hadi. Abi nasıl kalamıyorlar? Hadi lan. Hayır nasıl öldüremedim? Oğlum diğer kim? Diğerler. Siktir. Öldürün Edgar'ı. Javi var, Javi. El Primo gel artık. Geldi. Vur, vur, öldür adamı. El Primo. İşte bu. Hadi bir takım da ölsün ya. Of, tam ulti çıkarken. Geliyorum. Uzaktan sıkacağım da. Edgar'ı da bir anda vurmamam lazım. Yakına gelmemem lazım. Pardon. Arkadaşı da geldi. Güle güle bize. Nasıl, ne zaman on? He, kendisi toplayabiliyor. El Primo da geldi. Bakalım çok güzel oluyor. Hadi şunu öldür şunu. Ya. Edgar'ı öldürseydin keşke. Ama olsun. Ve bakıyoruz.
15 rütbe yaptık. Bugünkü challenge'ımızı tamamladık. Video 9 dakika olmuş. Bir hesaplaşmaya daha gidelim. Şuna gidelim. Bununla Barley ile oynayın tabii. Ben daha az kupalarda olduğum için çok şeyim yok ama Barley alalım. Bununla Barley oynayacağız. Bekleyin. Bak şimdi. Bakın şimdi. Barley ile nasıl atıyoruz? Videodan önce ben birkaç kere daha oynadım. Yanımda Barley var. Şimdi önce Barley. Önce atıcıları öldürün. Hayır. Neden hemen ona çıktın ya? Öne çıkmayın. Ben yanlışlıkla çıktım orada. Zıpladım. Yanlışlıkla yaptım. Siz sakın yapmayın. Hatta bir daha oynayayım. Yerinizde kalın. Barley ya da atıcılar varsa yanınızda onları öldürün. Diğerleri kolay zaten. Hayır. Niye ya? Tabii. Böyle bir şanslı olmazsanız. İşte şanslı olmanız lazım da benim şansım çok da yok. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Bence çok keyifliydi. Eğlendinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ve görüşürüz. Bay bay. Yarınki videoyu sakın kaçırmayın.